Büyük hayvan şey mi? Ufak hayvan şey gibi geliyor. Büyük hayvan daha karlı. yirmi bin liralık hayvanı veriyorsun on altı on yedi.
Söyle şu hayvana yani zor alırsın büyük çiftliklerden arpayı.
Aynen öyle.
Sırf et. Tabii.
Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Arkadaşlar dediğim gibi e, kurban sezonu başladı. E, ufak aile işletmelerine, büyük beshaneleri geziyoruz. Bugün de sağ olsun Ezanettin abime geldik. Abi öncelikle selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam, hoş geldin.
E, burada bir aile işletmesi var arkadaşlar Ezanettin abinin. E, kurban kesimi yapıyor. Kesim yeri de var, hatta göster bırak şöyle. yirmi beş otuz başlık arkadaşlar. E, e, kurban beshanesi var. Aile işletmesi var. Bugün kendisine misafir olduk. E, genellikle yerli hayvanları var. Bugün onlardan bahsedeceğiz. Abi öncelikle sohbetimize başlayalım. Bu hayvanlar abi ne veriyorsun? Rasyon çok önemli. Hep soruyorlar abi ne veriyorsunuz bu hayvanlara? Nasıl bakıyorsunuz?
Günde üç kilo arpa veriyorum. dört kilo
İki öğün veriyorsun abi, öğlen de veriyor musun?
sabah akşam iki öğün veriyorum.
Sabah akşam iki öğün veriyorsun. Saman silaj karışımı.
Saman küspe karışımı.
Saman küspe.
E, arpa veriyorum.
Arpa da veriyorsun.
İçine katıyorum.
Aynen.
E, besi bitirme katıyorum.
Besi bitirme veriyorsun. Güzel. Ne kadar oldu abi hayvanlar alalı şimdi?
E, dört ay oldu.
dört aydır sendeler. Aldıktan sonra ve şimdi gelişimi net bir şekilde belli yani.
Çok güzel.
Çok güzel. Arpanın abi e, herkes de yazıyor şimdi. Sadece bizim burada değil. Yani zaten İç Anadolu'da falan arpa hem ezmesi hem normal olarak hani hem hayvanın etini sıkıyor. Gerçekten gelişimin en büyük katkıyı bence arpa veriyor zaten yemle birlikte. Arpanın çok büyük bir etkisi oluyor. Dediğimiz gibi iki öğün veriyor Zanattin abi hayvanlara. dört aydır kendisinde yaklaşık otuz tane hayvanı var. Dediğimiz gibi burada da kesim yapıyor. Hayvanları görün şöyle. Yerli hayvan, doğum malı. İnce kemik hepsi. Güzel hayvanlar. Hayırlısıyla inşallah kurbanda sahiplerine gidecek. Abi şu yem fiyatlarını da konuşalım. Hep söylüyorlar. Hep derdimiz o. Yem fiyatları uçuk. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? <laughs>
Valla zamanda alacaksın.
Değil mi? Ben de onu söylüyorum abi. Bu işi yapacaksan aynen.
yüz yirmi yüz otuz lira diyorlar şu anda arpayı. Ben seksen sekiz liraya aldım.
Vaktinde alacaksın.
Evet. Ee, besi bitirmemi de zamanda aldım. Uygun aldım. Yani her şeyi zamanda alacağım. Başka düşünmeyeceğim yani.
Başını ağrımayacaksın. E bana yazıyorlar abi, ben şimdi yeni başladım ya, yaptım işte ağır yaptım falan filan.
Başını ağrıyacağım.
Abi diyorlar işte nasıl yapacaksın, fiyatlar uçtu. Bir kere şu var arkadaşlar, bu işi yapacaksanız her şeyi vaktinde alacaksınız bir kere. Sezon, sezonunda arpayı işte bin iki yüz liradan almayıp da işte kurbana yakın iki liradan iki buçuk liradan almaya kalkarsanız bu işi yapamazsınız bir kere. Dediğimiz gibi hepsini vaktinde yapacaksınız. Bir de mesela şimdi Ezanettin abim de aynı. E, tarımla uğraşıyoruz. E, kaba yeminizi kendiniz üreteceksiniz. Samanın, silajını, her şeyini hazır almaya kalkarsanız bu işin altından kalkamazsınız zaten abi.
Aynen öyle.
Bu işi yapamazsınız dediğimiz gibi.
Abi de gelelim hisse fiyatlarına. Ne diyorsun bu sene? E, maliyetler, maliyetler uçunca mecburen kurbanda biraz yukarı doğru çıkmaya başladı.
bin sekiz yüz lira.
Ne aralıkta senin hisselerin?
bin sekiz yüzden iki bin yedi yüz elliye kadar hisseler var burada.
bin sekiz yüze iki yüz yedi yüz elli. Güzel abi, yine uygun.
Yani yirmi yedi yirmi sekiz kilodan işte elli elli beş kiloya kadar hayvanlar var.
Hayvanlar var aralıkta.
Hisse başı. Biraz
Gel böyle çek. Bırak. Evet arkadaşlar, burada araya giriyorum. Ee, kusura bakmayın. Ee, gördüğünüz gibi hayvanları çektik. Fakat e, kameramız Burak'ın. Kamera arkasındaki Burak arkadaşımızın e, sürekli telefonu çaldı. E, aile problemden dolayı eve gitmesi gerekiyordu. O yüzden videoyu biraz kısa tuttuk. E, hayvan sayısı çoktu. Dediğimiz gibi e, videoyu kısa tutmak zorunda kaldık. Fiyat bilgilendirmesini çok yapamadık haliyle. Fakat e, hepsini, hayvanları teker teker videonun sonunda devam edin. Videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda görsel olarak e, hayvanların tek tek resimlerini koyacağım. Fiyat bilgilendirmesini o şekilde yapacağım. Dediğim gibi videonun, videoyu sonuna kadar izleyin. E, videonun sonunda hayvanları görsel şekilde, fotoğrafları, canlı kiloları, e, hisse fiyatlarını tek tek orada belirteceğim arkadaşlar. Videoya devam edin. İyi seyirler. Güzel ama şeyin e, ağırın duruşu, hayvanların şeyi güzel. Renkli, canlı, karışık.
zaten e, şu anda kırk yedi gün falan var. Hayvanlar bitmiştir şu an.
Hepsi kapaklı arkadaşlar. Şu anda aynen e, kırk beş elli gün falan var. kırk yedi gün var kurbana. Şu an bütün hayvanlar kapaklı.
Satıldı.
Hazır. E, dediğimiz gibi kesim yeri var. Dini vecibeleri uygun. E, söyleyelim dediğimiz gibi Sakarya'nın Çayırbaşı köyü arkadaşlar. Bilginiz olsun, yarın öbür gün Ezanettin'e bağlı. Hayvanları gösterelim gel. Bu tarafa abi mesela hisseleri ne bunların? Şöyle kiloları falan atayım.
iki bin iki yüz elli liradan iki bin yedi yüz elliye kadar bu taraf.
Bu taraf iki bin iki yüz elliden iki bin yedi yüz elliye. Bu tarafın ortalaması yine iki yüz elliden aşağı yok. iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, üç yüz arası hayvanlar.
O civarda.
Şu boynu, boynu çıkıklar da şeyde var. Hindistan tarafında oluyor. Bunlar da benim çok hoşuma gidiyor abi.
Hı hı.
Sırtı düz oluyor, boynu çıkık. Nedir abi bunun hisse fiyatı mesela?
iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz lira. Güzel hayvan. Ya renkli hayvan kendini gösteriyor. Adam geldiği zaman tamam kurban e, dini vecibesi şeyi güzel ama yani gördüğü zaman içine sinecek böyle hayvan. Renkli bir hoşu, gözüne hoş gelecek. Yani adam tamamen huşu içinde kabul etmesi lazım kurbanını. O yüzden güzel. Yani şöyle hayvan kendini gösteriyor. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi e, kurban piyasası yeni yeni başladı. Daha bir buçuk iki ay var. E, devam ediyoruz. Böyle işletmeleri gezeceğiz.
Ee, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yine daha büyük işletmelere gideceğiz. Dediğim gibi e, şu an ufak ufak yerlere gidiyoruz. Çünkü büyük işletmeler daha hayvanlarını doldurmadılar. Çünkü kurban piyasası yeni açıldı. Böyle ufak ufak işletmelere, abilerimize gidiyoruz. Sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Biliyorsun ee, şu üç dört tane kaplar var. Vermiyorlar, anlaşamadık. Şöyle şunları da söyleyeyim abi yani bilmiyorum ama. Tek şeyi.